Kıymetli Trabzonsporlular, kanalıma hoş geldiniz. Trabzonspor Kayserispor maçını konuşalım. Bakalım Trabzonspor'u ne bekliyor? Kayserispor'un eksikleri, gedikleri, artıları, Trabzonspor'un artıları, eksileri hepsini birlikte istişare edelim. Şenol Güneş'le birlikte Trabzonspor bence Beşiktaş karşılaşmasında olumlu bir sınav verdi. İlk 13 dakikaya ciddi anlamda bir baskı sığdırabilen, gol çıkartabilen bir Trabzonspor. 10 kişi kaldıktan sonra reaksiyon göstermesi çok çok değerli. Ve Beşiktaş karşısında her ne kadar geriye çok fazla çekilse de burası biraz kabul edilemez gibi ama yine de anlayışla karşılamak lazım. Bu takım fizik olarak çok ciddi dezavantajlara sahip. Abdullah Avcı döneminden kalan hasar hala takım için çok büyük bir bela olduğunu düşünüyorum. Kayserispor karşılaşmasının önemi, Trabzonspor Şenol Güneş'le birlikte ilk defa favori olarak sahaya çıkıyor. Bu karşılaşmayı kazanıp ben sonraki karşılaşmalar için çok daha büyük bir umut vaat edeceğini düşünüyorum. Peki bizi ne bekliyor? Birazcık oyunun içine girelim. Bu arada kanalıma abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeniz çok önemli. Algoritma açısından biliyorsunuz videomuz daha fazla insana gösteriliyor bu sayede. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, beklenen 11'lerle başlayalım. Ben Trabzonspor 11'ini bu şekilde bekliyorum aşağı yukarı. Savic'te bir sakatlık problemi vardı. Fakat MR'da ciddi bir şey olmadığı göründü ve Savic'in kuvvetle muhtemel 11'de başlaması bekleniyor. Savic olmazsa da burada şöyle bir ikilem var. Savic yoksa Bataoğlu mu başlayalım yoksa Mendy'yi stopere mi çekelim? Ben kesinlikle Mendy Okay ikilisinin, Mendy Okay Bardi üçlüsünün hatta bozulmasından yana değilim. Mendy'nin geriye çekilmesindense Batao riskine girmek lazım. Zaten bu oyuncuya bir yatırım yapıldı ve illaki Trabzonspor'da forma giyecek. İçerideki Kayserispor maçında da oynayamıyorsa bu adam niye alındı zaten sorusunun yanıtı bence verilmeli. Kaldı ki ben Savic'in yokluğunda Bataoğlu'la Şenol Güneş'in sahaya çıkacağını düşünüyorum. Mendy Okay ikilisini bozmak istemeyecektir. Evet, stoper tandemi Denswil Savic ya da Denswil Batao olarak belirledik. Eren Malheiro ikilisi sahada olacaklar. Bu ikiliden çok fazla umutluyum ve kilidi açacak ikilinin aslında Eren ve Malheiro'nun bilindirmelerinden de kaynaklanabileceğini de düşünüyorum. Biraz daha o konuyu derinleştirebiliriz birazdan. Okay ve Mendy orta sahası, Okay Mendy Bardi. Biliyorsunuz Beşiktaş maçında da ben Bardi'yi beklediğimi söylediğimde bana birçok insan meczup demişti ama hocanın ben Bardi'yi oynatacağını tahmin ediyordum en azından. Tabi hocayla ilgili yanılacağım şeyler de çıkabilir ama tutturduğum bir detay mesela Bardi. Orsic sol açıkta, Cihan'ı sağ açıkta bekliyorum ilk 11'de ve Draguş'la Trabzonspor sahaya çıkacak. Bildiğiniz gibi Banza, Çam ve Serdar Saatçi statü gereği, yani erteleme maçı olduğu için bu karşılaşmada oynayamıyorlar. Aynı zamanda Visca kırmızı kart cezalısı, Enis sakat gibi Trabzonspor'un aslında çok önemli de eksikleri var bu maç üzerinde. Fakat bu eksiklere rağmen Trabzonspor'dan iyi bir 11 görebiliyoruz. En azından profil olarak, isim olarak iyi futbolculardan donatılmış bir 11 ile Trabzonspor sahaya çıkacak. Gelelim Kayserispor'a. Kayserispor'da gerçekten formda bir kaleci var. Bilal Bayazıt geçen sene de oldukça iyi performanslar vermişti. Janvier yine Kayserispor'da tutturmuş bir isimden bahsediyoruz. Ben beğeniyorum. Arif genç bir stoper. Hata yapmaya çok meyyal bir isim. Üzerine oynanması gerektiğini düşünüyorum. Karol Gökhan biraz daha iki tane hücumcu bek biraz daha. Karol'le ilgili çok enteresan bir şey var. Karol Hücum katılımını çok fazla yapmasa bile pozisyon alma eksikliğinden dolayı araya atılan toplarda çok ciddi zafiyetler yaratabiliyor. Trabzonspor'un bu sol kanadı, Kayserispor'un sol kanadını çok ciddi bir şekilde tahrip etmesi gerektiğinden yanayım. Malheiro ve Cihan'ın o yüzden buradaki performansının çok önemli kilit nokta olduğunu düşünüyorum. Mehdi Barobya ve Kartal ikilisi, Kartal Yılmaz ikilisi, Kayserispor ikilisini oluşturuyor orta sahada. Hemen önlerinde Mehmet Eray'ı bekliyorum. Boa Morte sağda, Miguel Cardoso'yu solda bekliyorum. Menazon'u santrafor mevkinde bekliyorum. Birçok muhtemel 11'de Miguel Cardoso direkt öne yazılmış ama ben Nazon'un Eyüpspor maçında 40. dakikanın oyuna girdikten sonra yaptıklarıyla birlikte Burak Yılmaz'ın onu forma vereceğini düşünüyorum. Nazon oldukça tehlikeli futbolcu. Çok ani şekilde yüzünü kaleye dönüp kafasına sadece şut atma olan bir futbolcu. O sebeple Trabzonspor stoperlerinin Nazon'a karşı çok çok dikkatli olması lazım. Hızını da beğendim. İyi bir santrafor olduğunu düşünüyorum. Burada Trabzonspor'un önlem alması gereken isim tabii ki bana göre birinci ihtimal. Yani birinci öncelik Nazon, Boa Morte ikilisi olmalı. Miguel Cardoso zaten Kayserispor'un gediklisi. Onu söylemeye gerek bile yok. Kayserispor'un eksikleri neler diye soracak olursak, oyun içindeki eksiklerinden bahsedecek olursak, ciddi manada set halinde savunmaya yerleşseler bile savunma arkası toplarda çok acayip zaaflar yaşatabiliyorlar. Çizgiye kaçırılan toplar, arkaya yollanan toplarda Kayserispor savunması dağılmaya çok müsait bir savunma ve Trabzonspor'da bunu yapabilecek ayaklar var. Hem Eren hem Malheiro'nun hücum katılımları iyi seviyede. Özellikle Malheiro'nun kanadının çok fazla Kayserispor'u taciz edeceğini düşünüyorum bu açıdan. Draguş'tan iyi bir maç bekliyorum. Burada Draguş'un performansı bu maç özelinde çok çok önemli. Bir önceki Beşiktaş karşılaşmasında hiç beğenmemiştim. Hiçbir Trabzonsporlu'nun da beğendiğini düşünmüyorum. Ama bu karşılaşma kendisi için de bir şans olacak. Muhtemeldir ki Trabzonspor set halinde Kayserispor yarı alanına yerleşebilir. En azından şunu bekliyorum. Orası kesin. İlk 20 dakikada ciddi bir Trabzonspor baskısıyla bence maça başlayacağız. Trabzonspor'un bir 20 dakikada bulacağı gol ya da goller maçın seyrini oldukça değiştirecektir. Eğer Trabzonspor skor olarak öne geçerse Kayserispor'un herhangi bir şekilde şansı olduğunu düşünmüyorum. Fakat golün bulunamadığı her dakika Kayserispor lehine işleyecektir. Çünkü Kayserispor geriye çekilip Boa Morte ve Miguel Cardoso'ya ya da Nazon'a uzun toplarla koşu alanları yaratıp pozisyon bulma şansına haiz olabilir. Trabzonspor'un bunu engellemek adına erken bir gol bulması lazım. Enteresandır ki Kayserispor uzaktan yoklamayı da seven bir ekip. Sık sık şut atma tercihinde bulunabiliyorlar. Bu birazcık Kayserispor ataklarının olgunlaşamamasından dolayı belli bir bunalımdan dolayı, belli bir buhrandan dolayı Kayserispor pozisyonları şut atarak sonlandırma gibi bir hastalığa sahip. Trabzonspor'un bunu sık sık kullanması lazım. Çünkü uzaktan çok iyi şut atan isimlere sahip değil Kayserispor. Şimdi ben böyle dedim diye girip bir Kayserisporlu uzaktan şut atıp gol atar. O ayrı bir şey ama yani işin gerçeği bu arkadaşlar. Kayserispor'u sık sık şuta zorlamak lazım. Bunaldığı dakikalarda şut çekip atağı sonlandırmak istiyorlar. Zaten birçok takımın da ana taktiklerinden bir tanesidir bu. Sonlandıramayacağım pozisyonu geçiş hücumuna izin vermek yerine şut atarak bitirmek. Kayserispor bunu sık sık yapıyor. Onu vurgulamak istiyorum. Daha önce de söylediğim gibi Trabzonspor'un kesinlikle Karol Arif ikilisinin bulunduğu tarafa doğru yüklenmesinden yanayım. Gökhan Sazlak'a da çok iyi bir bek oyuncusu olduğunu düşünmüyorum. Hatta ben bir bek oyuncusu olduğunu düşünmüyorum. Yani bek meziyetleri olan bir oyuncu değil. Daha fazla açık oyuncusu olabilir. Ya da bir beşli yapının orta sahanın solunda yer alabilir. Ya da orta sahanın sağında yer alabilir Gökhan. Ama şu haliyle dörtlü savunmada Karol ve Gökhan oldukça sırıtıyor Kayserispor'da. Mehdi Bourabia tamamen oyunu yönlendiren ve Kayserispor'un oyununu başlatan oyuncu. Mehdi Bourabia'ya olası bir orta sahadaki baskı da Kayserispor'un topu çıkarması konusunda Trabzonspor'a çok büyük katkılar sağlayacaktır. Bunun önüne geçebilecek Trabzonspor'da isimler var. Hem Mendy hem Okay Mehdi Bourabia'nın üzerine bir şok pres uygulayabilirler. Burada Bardi'ye alan yaratmak da çok önemli. Mendy ve Okay olduğu için Bardi'ye ben ciddi alanlar kalacağını düşünüyorum. Çünkü iki tane tırnak içinde söylüyorum, yamyamdan bahsediyoruz. Gerçek ciddi manada topa basabilen iki isim. Bu sebeple Bardi'nin de işi orta sahada çok daha kolaylaşıyor. Orsic, Cihan ikilisi, dediğim gibi kanatların önemini zaten vurguladık. Ben bu maçta Cihan'dan çok iyi performans bekliyorum. Draguş'un kendini affettireceğini düşünüyorum. Eren ve Malheiro'nun da hücum katılımlarının gözümüze hoş geleceği kanaatine sahibim. En azından böyle bir temennim var. O zaman biraz da jenerik senaryo yapalım. Ne olur bu maç? 11. dakikada Trabzonspor Draguş'un attığı golle öne geçer diyorum. Enteresan bir gol olur. 1-2'ye 1 ve Draguş karşı karşıya ayağının içiyle sağ köşeye yerden bir plaseyle Trabzonspor 1-0 öne geçirir. 26. dakikada bir duran top. Kim atsın? Denswil'in kafasıyla Trabzonspor 2-0 öne geçer. Denswil'de taraftarı kendini tam olarak affettirmiş olur. Geçen seneyle birlikte biliyorsunuz Denswil'e haklı olarak taraftarın çok ciddi tepkileri vardı. Beşiktaş maçıyla birlikte toparlanma gördük Denswil'de. İnşallah bunun devamı da gelir. İlk yarının sonunda bir Nazon golü görelim Kayserispor'dan. Ardından Trabzonspor ikinci yarıda Okay'dan bir tane ve Draguş'tan bir tane daha olmak üzere iki gol atarak karşılaşmayı 4-1 kazanır diyorum. Bu tabi uydurma bir senaryo. Aklımdan geçeni söyledim. Karşılaşmanın skorunu 4-1 olarak bekliyorum. Trabzonspor galibiyetiyle sonuçlanmasını ve Trabzonspor'un bu aşamadan sonra karşılaşacağı en az 3 lig maçında daha, çünkü kolay rakiplerle nispeten karşılaşacak Trabzonspor.
Galip geleceğini ve çıkışın şu maçla birlikte başlayacağı kanaatindeyim. Bilmiyorum sizler neler düşünüyorsunuz. Evet, karşılaşmanın hakemi de genç bir hakem Mehmet Türkmen olacak. Kendisine başarılar diliyoruz. Herhangi bir şekilde daha önce Trabzonspor maçı yönetmemiş bir hakem. Bu olumlu mu olacak, olumsuz mu? Tabii birlikte göreceğiz. Güveniyoruz Mehmet Türkmen'e. İyi niyetli olmaya çalışalım. İyi niyetli olalım ki iyi şeyler başımıza gelsin. Trabzonspor adına umarım çok hayırlı bir karşılaşma olur. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.